Merhabalar, bugün çok heyecanlıyım. Mutfağımda çok değerli bir misafirim var.
Teşekkür ederim.
Uzman diyetisyen Dilara Koçak, hoş geldiniz ve tarifi sizinle yapacağım için çok heyecanlıyım.
Yaprakçığım, valla bu enerjin beni de heyecanlandırıyor. Harika, çok severek takip ediyorum sizi. İnşallah güzel bir tarif yapacağız.
Normalde biz böyle çeşit çeşit pankek yaparız ama sizin yeni çıkarttığınız ürünlerle böyle değişik bir pankek yapacağız.
Evet.
Bezelye unuyla, filizlendirilmiş bezelye unuyla daha önce hiç pankek denemedik. Bu bizim için ilk olacak. Önce biraz ürünlerinizi anlatır mısınız? Aslında çok baklagil unları görüyoruz biz ama sizinkilerin diğerlerinden farkı tam olarak nedir?
Hı hı. Evet. Baklagil unları daha kolay protein almak için, lif almak için önemli bir yol. Ama baklagili işte mercimeği ya da bezelyeyi ya da nohutu filizlendirmeden kurutup un haline getirdiğinizde lektin ve fitik asit hala içinde olduğu zaman hem protein emilimi yeterli olmuyor hem de çocukların demir ve çinko emilimine engel oluyor bağırsakta. Ama filizlendirilip kuruttuğumuz zaman lektin ve fitik asit uzaklaştığı için daha yüksek protein emilimi hem de demir ve çinko emiliminde azalma olmuyor hem de amino asit profili daha iyi hale geliyor. O yüzden iyi olan bir şeyi iyileştirmek oluyor filizlendirmek.
Evet, yani bizde un olarak bence şu an yeni yeni hayatımıza giriyor baklagil unları.
Hı hı. Evet. Görüyorum siz de yani ya da sosyal medyada çok tarif var.
Hı hı.
Nohut unuyla yapılıyor, mercimekle ekmek yapılıyor ama siz onu filizlendirilmiş mercimekle yaparsanız asıl mercimeğin içindeki proteini alırsınız.
Nohut unu, evet, ekmekler şu an mesela. Evet.
Diğer türlü mercimeğin içindeki lektin ve fitik asit o proteinin emilimine, çinkonun ve demirin emilimine engel oluyor. Yani mercimekten tam olarak yararlanamıyorsunuz.
Beklediğimiz faydayı aslında filizlendirdiğiniz ürünlerden daha fazla alabiliyoruz.
Evet, alamıyoruz. Evet. Kesin çözüm, kesin çözüm ve iyileştirmiş oluyorsunuz.
Evet, kesin çözüm.
O sebeple de bebeklerimizin midesi küçük, çocuklarımızın iyi gıdaya ihtiyacı var. Bir kaşık bile un koyuyorsan tarifine, bu filizlendirilmiş karabuğday unu olabilir, bezelye unu olabilir, mercimek unu olabilir.
Hı hı.
Karabuğday tabii daha nötr, her şeye uyabilecek. Bezelye biraz daha güçlü bir un. Bezelyenin filizlendirilmiş bezelye ununun 100 gramında 40 gram protein var Yaprak.
Çok yüksek, çok yüksek.
Bu çok yüksek ve emilimi çok yüksek.
Hı hı.
O yüzden 100 gramda 40 olduğu için bugün senin omletin daha yüksek proteinli.
Protein bombası.
Evet, çok yüksek olur, olur.
<chuckles> Adını protein bombası diyebiliriz aslında. Başlayalım. Aslında çok ön planda onu tutmak istediğim için daha basit bir malzeme listesi oluşturduk.
Tamam.
Şöyle. Önce muzumuzu eziyoruz. Bizim için tatlandırıcı pankeklerde genellikle muzdur.
Evet. Hem de potasyum kaynağı çocuk için.
Evet.
Güzel de bir aroması var.
Şimdi diğer malzemelerimizi ilave ediyorum.
Hı hı.
1 yemek kaşığı yoğurt kullandım. Yumurtanın sarısı 1 yaş altı bebekler için özellikle böyle tercih ediyoruz.
Doğru. Yumurtanın akını istemiyoruz, alerjen olabilir.
Evet.
Yoğurt koydun, kalsiyum ve protein. 2 tane yumurta koydun, yine protein.
Şimdi asıl <chuckles> tarifin başrolü devreye girecek birazdan.
Evet.
Şu karışımı yapayım.
Bu senin pancake çok sık yaptığın bir şey ve ideal güzel bir ölçün var diye biliyorum.
Evet. <chuckles>
Buna kaç kaşık öngörüyorsun? Kıvamını sen artık tahmin ediyorsun diye anlıyorum.
Ben 4 kaşık, 4-5 kaşık öngörüyorum. Çünkü bazen muzun büyüklüğüne, yoğurdun sulandırmasına, her şeye göre değişebiliyor.
Hı hı. Evet. Tamam. Şimdi bezelye unu koyacağız ama yine daha nötr malzeme filizlendirilmiş karabuğday unuyla karıştıralım dedik seninle.
Tamam. Hı hı.
Bir kaşık filizlendirilmiş karabuğday unu koyuyorum. Böylelikle zaten tarifimiz glutensiz oluyor. Bezelyeden de yüksek protein geliyor. 100 gramında 40 gram protein.
Hı hı.
Emilebilir yüksek protein olması önemli. Sen bir kıvamına bak. Sonra devam edelim.
Peki ben buna buğday unu koysaydım nasıl olurdu?
Sadece karbonhidrat eklemiş olurdun. Hani gluten hassasiyeti varsa glutenli bir karbonhidrat eklemiş olurdun.
Hı hı.
Ama biz filizlendirilmiş karabuğday ve filizlendirilmiş bezelye unuyla aslında karbonhidrattan çok protein eklemiş olduk içinde. Ama unu da tabii ki o şeyi de içeriği de tamamlamış olduk.
Aslında tek pankekte yani hem protein, glutensiz, yüksek, evet hepsi var.
Evet. Hem glutensiz hem de yüksek emilim. <laughs> Evet.
Yalnız kokusu da çok güzel geliyor.
Bezelye geldi.
Bezelye değil mi?
Bu poğaçalarda ya da böyle tuzlu tariflerde dereotu eklediğinde bezelyeyle muhteşem bir böyle tat patlaması oluyor.
Siz çok sık yapıyor musunuz pankek?
Ben çok pankekçi değilim. Ben daha çok evde poğaça, ekmek, kendi ekmeğimi yapmayı seviyorum. Böyle protein ekleyerek yapıyorum. Bir de ben birazcık daha geleneksel severim. Lavaş yaparım.
Ah, çok güzel.
Ben daha çok tuzlucuyum. Ama pankek de çocuklar için güzel alternatif.
Burada
Bir yeğenim var, o çok seviyor.
çok güzel oluyor.
Bu tarifi de izleyip yapmasını tavsiye edeceğim.
Evet. Hem elleriyle tutabiliyorlar hem de içine farkında olmadan tüm <chuckles> eklemek istediğimiz besinleri ilave ediyoruz.
Hı hı. Koyuyorsun. Tabii. Bunu sonrasında taze meyveler üstüne eklenebilir. Değil mi? Alerjisi yoksa fıstık ezmesi eklenebilir.
Evet, evet, evet.
Çok tatlış.
Evet, biraz bir baktım.
Hafif de bir şey geliyor.
Hı hı.
Kabarıyor. Kıvamı harika.
Peki buna mercimek unu koyabilir miydim?
Tabii çok güzel olurdu. Mercimek unu, nohut unu, kara Buğday yerine onları da koyabilirdin.
Hı hı. Bir dahakine mercimek ununu deneyeceğim.
Olur. Hatta bunun içine tuzlu da yapıyorsun değil mi sen?
Evet, evet, evet.
Labne koyduğun zaman ona mercimek ve nohut çok yakışıyor.
Evet.
Birazcık da tahin eklediğinde.
Of, bunu deneyeceğim. <chuckles> Bir sonraki tarifim hazır.
Evet, kalsiyum açısından susam çok kıymetli biliyorsun.
Hı hı.
Çok güzel olur. Mercimek, nohut, tahin, labne.
Tahin.
Yine içine yumurta çok çok yakışır.
Of, çok güzel. Hı hı. Ben bazen arasına da, evet, arasına da labne sürüp böyle hamburger gibi.
Birazcık zeytinyağı zaten koyuyorsun değil mi? Evet, evet, çok güzel oluyor.
Tamam, bunu deneyeceğim. <chuckles> Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu yaprak. Gerçekten sen bir pancake'çisin.
<laughs> Evet, ben çok <chuckles> Bir de hızlı ve kalıpsız da daha güzel şişiyor.
Bunu gözümle gördüm. Hı hı. Doğal.
Doğal duruyor. Bu baklagilin unlarını başka nasıl kullanabilirim?
Aslında un kullandığın her yerde kullanabilirsin. Çorbaya da ekleyebilirsin.
A, evet, çok mantıklı.
Tabii, tabii.
Çorba çok güzel.
Tabii ekmek yapabilirsin.
Hı hı.
Kurabiye yapabilirsin. Poğaça yapabilirsin. Krep gibi belki, evet, kraker yapabilirsin.
Krakerlerde bile güzel olur.
Ama çorba hep unutuluyor.
Evet, ben
Çorbaya da protein eklemenin güzel bir yolu.
ya yoğurt çorbasını özellikle hangisini ekleyebiliriz?
Evet, nohut. Nohut unu çok yakışıyor.
Nohut çok güzel olur. A, çok güzel olur. Tamam.
Nohut unuyla humus da yapıyorum ben.
Hı hı.
Filizlendirilmiş nohut unu olduğu için o humus daha iyi, hem de tahinle birleştiğinde çocuğa emilebilir yüksek protein oluyor.
A, çok mantıklı. Bir de aslında bizi birçok aşamadan kurtarmış oluyorsunuz.
Evet.
İşte, paketi al, ıslat, filizlendirme, bekleme süresi, işte onu.
Evde filizlendirme. Evet. Bir de orada biliyorsun alfa toksin ve küf riski var. Yani evde filizlendirme tabii ki yapılabilir.
Evet. Hı hı.
Lütfen çok rica ediyorum orada küf, alfa toksin riskine sevgili anneler çok dikkat edin. Çok tehlikeli olabiliyor.
Ben bir kere denemiştim yine internette görüp filizlendirmeyi.
Hı hı. Evet.
Çok fazla ıslatmışım ve bekletmişim ve hepsi ziyan oldu.
Hı. İsraf oluyor. Evet, çok üzülüyorum ben de.
Aslında oradan da kurtarıyor bizi bunun hazır hâlde sunulmuş olması.
Evet. Bir de uluslararası standartları var. İşte biz European Sprouted Seed Association tohum filizlendirme Avrupa Birliği şeyine üyeyiz, platformuna ve denetleniyoruz.
Hı hı.
Yani ıslattığımız suyun pH'ı, ortamın ısısı, nemi, ışığı hepsi etkiliyor filizlendirmenin kalitesini.
Hı hı. Evet ve kurutma kısmı da var tabii.
Tabii tabii, kurutma kısmı 40 derecede.
Evet. <chuckles> Hazır pankekimiz. <chuckles> The Good Wild'ın filizlendirilmiş bezelye ununa hazırladığımız pankekimiz hazır. Çok teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık. Protein güç verdi, kule oldu.
Evet, kule oldu ve harika gözüküyor. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.